Benim adım Ayşegül Yücel Gürerk. Üç buçuk seneden beri sevgili annem Sevil Yücel Ihlamur Konağı'nda konaklamaktadır. Sakinlerinden biridir. İlk günden beri Ihlamur Konağı'nın farkını biz ailece yaşamaktayız. Fiziki şartları zaten gelen görecektir. Son derece ferah, havadar, aydınlık, pırıl pırıl, her zaman tertemizdir. Yalnız fiziki şartları sağlamak kolay olabilir ama burada esas önemli olan, esas güç olan çalışanların ne kadar özverili, şefkatli olduklarına şahit olmamdır. Ben annemi arada bir dışarı çıkarırım, gelirim dışarı. İstanbul'da yaşadığım için geldiğimde üç gün beraber oluruz onunla. Bir gününü sabahtan akşama kadar gezdiririm onu. Dönerken heyecanla dönmek ister. Benim arkadaşlarım bekliyor der. Bu benim için çok kıymetli. Ayrılırken arkadaşlarımdan ayrılıyorum der. Arkadaşlarım dediği buradaki çalışanlar, herkes, hemşiresinden doktorundan hasta bakıcılarına kadar her biri ayrı ilgilenmekte, ayrı şefkat göstermekte ve tabii ki bizim de kalbimizi ayrı bir almaktadır. Ihlamur Konağı'nda sürekli bir aktivite var. Ya konserler veriliyor, ya çocuklar ziyarete geliyor, atölyeler yapılıyor, yoga yapılıyor. Yani sürekli bir isteyen sakine, zorlama yok. O da çok güzel. Çünkü her sakin bütün aktivitelere katılmak istemiyor. Benim annem yukarıdan, balkondan seyretmeyi seviyor mesela. O da ayrı bir keyif veriyor ona. Zorlama olmadan her türlü imkan sağlanıyor. Sosyalleşebiliyorlar. Beraber hem gülüyorlar, hem spor yapıyorlar, hem seminerler oluyor. Yani ara istenen her şey burada var. Burada çalışanlar uzun süre çalışıyorlar. Öyle geldiler, gittiler yok. Annem üç buçuk senedir burada. Üç buçuk senedir annemin en sevdiği kişiler hala buradalar. Büyüklerden mutlu olurlar. Büyüklerin en mutlu olduğu şey çocuklardır. Dolayısıyla ne kadar çok teşvik edilirse küçük çocuklarla bu büyük kıymetli büyüklerimizi o kadar faydalı olur iki taraf için de. Jenerasyonlar arasındaki bu sevgi alışverişi, bu akışı, bu deneyime çocukların hayatında da çok olumlu etkiler bırakacaktır. E tabii ki yaşlıların psikolojisine bu çok iyi gelecektir. Çünkü hepsini torun gibi görecekler onlar. Annem, ben dışarı çıkardığımda A V M'lerde bile en çok iletişim kurduğu kitle çocuklar ve bebekler oluyor. Dolayısıyla çocukların buraya sürekli gelmesini ve beraber yaşlılarımızla sevgi alışverişi yapmasını ben çok çok önemsiyorum.